16 yıl boyunca türlü türlü zorladım. Bir türlü tutmayınca artık dur demek gerekti. Öyle yaptım. 16'lar basınca kaçtım. Bir parkta soluğu aldım. Şimdi gene bir parktayım. Tek bir farkla. Memleket denen o yer baya baya uzakta. Baya baya. Dumanlı kentin hatırası beni bıraksın artık. Farka varmadan kemale çünkü çok erdi yaş.
Arda görüşürüz.
Arka geldi.
Kabullenirsin orada sana yabancı parkta. Gene uzaktan evleri izledim Mayıs ayında.
Tamam, çok iyi yerdesin, çok iyi.
Eğer ki tutunacak bir damlalık medet de yoksa adama dar gelir oturduğun o tahta bank.
O da orada, o da orada. O site altında diğeri.
6 yıl sonunda bolca söyledim. Hay tükürdüğüm şu şansa bak. Bak da ibret al, balkonunda keyfi dışarıdan bırakmış aileler. Saatlerce insan izleyip de küfreden o ben. Tam bu yüzden işte sen yakışmamıştın hiçbir baltaya. Sormak isterim acep neden ki hayata pek meraklı olamadım maalesef ki. Bunu dediğime tam şu dakika duysa biri çıkar gelir ve der ki ulan bir günlük olsun, yalandan ziyan peşinde koşma bari. Dediği doğrudur tamam da ben de şöyle söylerim. Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni. Fazla hırpalanmadan kapatalım bu defteri. Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni. Dört ceset gücünde gölgelerle debelenirken sendeler kafam düşer mesafe tanımadan. Bana musallat olmuş haybeden ziyan. Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni. Dört ceset gücünde gölgelerle debelenirken sendeler kafam düşer mesafe tanımadan.
Hadi be.